Herkese merhaba.
Merhabalar.
Nasılsınız sevgili dostlarımız?
Biz iyiyiz, siz nasılsınız diyelim.
Gerçi pandemi biraz hızlandı ama
Evet. Ankara patladı.
abi dibimize geldi ya.
Gerçekten.
Vallahi.
Yani artık burnumuzun tam dibinde, ensemizin kökünde.
Yani tanıdığımız bildiğimiz yakınları kaybediyoruz abi. Boru değil yani.
Maalesef, maalesef.
Allah Covid sürecinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin.
Ve sağlık çalışanlarımızın da Allah yardımcısı olsun.
Ve entübe edilmiş, entübe edilmek üzere olan bütün herkese Allah şifalar nasip etsin.
Amin.
Motivasyon İkizleri YouTube kanalında uzun zamandır video çekmiyor değil mi Kemal?
Evet, acaba yaşlandık mı ya? Bu YouTube videosu niye böyle oldu böyle?
<laughs> Yaşlanmadık.
Biz niye geride kaldık?
Abi önce niye çekiyoruz? Şöyle bir göstereyim.
Ya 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 full full ya.
Aç abi ya. Abi, abi Türk ya.
Türk ya.
Şimdi bunun manasını bilmeyenler olabilir. Göktürkçe'de ne demek Kemal?
Türk demek bu yazı.
Türk demek değil mi? Gerçekten bir Oğuz boyu olarak, Kırşehir'de bir Türkmen, bir ahi olarak, vatanını, milletini, bayrağını seven insanlar olarak artık motivasyon ikizleriyle değil mi?
Bir Türkmen ahi. Özdeşleşsin istiyoruz.
Bu tişörtlerden fazla fazla yaptırdık. Her videoda hem Müptedi Mustafa'da,
Ha bu arada şöyle bir algı olmasın ha. <laughs> Hep aynı tişört görünce adam garibim bir tane almış, yıkayıp yıkayıp aynısını giyiyor gibi olmasın yani.
evet, oğlum yıkasan ne Türk kalır ne bir şey kalır lan.
Ya bunlar soluk soluk gider ya.
Tabii yok abi fazla fazla yaptırdık. Ucuz bir yer kapattık. Sağ olsun Serkan'a da buradan selam olsun.
Evet. Ha sponsor olmak isteyen olursa valla mutlu oluruz yani hani.
İzliyorsa bizi. Ha, ha. Yok ucuz ucuz.
Hani inceden bir gönder iki üç bin lira biz yaptıralım.
Yani yaptıracağız. Bundan sonra yolda yürürken artık motivasyon ikizlerini bunun kışın kışlık versiyonu da yaptıracağız. Çünkü Türk gerçekten bizim için değerli. Bu topraklarda kendini Türk hisseden, bakın ırkçılık olarak demiyoruz biz bunu.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı anlamında.
Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak hisseden herkes bu topraklarda böyle olmalı. Neden mi? Amerika'da Kemal bir Iraklı ile karşılaştığında ya da bir Çin'le, Japon'la karşı röportaj yaptıklarında neresin diye dediğinde ne diyor?
Ya da Çin, Çinli bir Çinli bir amca.
Hani sen söylersin.
Valla biz bunu biz bunu Şırnak etkinliğinde de anlattık özellikle ki oradaki kardeşlerimiz çok duyarlı davrandılar.
Evet.
Bugün yolda yürüyen Çinli bir e, yani, yani böyle baktığında Çinli veya da Japon görünümlü olan bir insana diyorlar ki where are you from? O diyor ki I am from United States of America diyor.
Iraklıyım demiyor.
Iraklıyım demiyor.
Japon'um demiyor.
Halbuki adam Çinli.
Evet.
Halbuki adam Japon. Halbuki adam Hindu.
Evet.
Ama diyor ki ben Amerikan vatandaşıyım diyor.
İşte o yüzden de ne mutlu Türk'üm diyenin demekten kasıt ırkçılık, Türk, Kürt, Laz, Çerkez diye ayırmak değil.
Ben bu ülkenin vatandaşıyım, bitti.
Ben bu ülkenin vatandaşıyım. Türk bayrağının altında yaşamaktan mutluyum.
Mutluyum.
Bu ülkeye bir hainliğim yok. Ülkemi, vatanımı, bu ülkenin insanlarını seviyorum demek.
Biliyorum. Yani hiçbir dini, ideoloji, siyasi bir şey ayırmadan.
İşte, işte motivasyon ikizleri olduğumuz, ismimiz de Mustafa Kemal olduğu için de Türk tişörtü yaptırarak bunu böyle, valla öyle diyorlar yani.
Evet. Ya bayağı karizma olduk ya.
Bir de saçlarda, sakallarda, <laughs> bir de saç sakallarda beyazladı ya Kemal.
Enerji, enerji, enerji tavan. Ya biraz böyle
Peki şimdi bugün videonun başlığını gördünüz. Videonun başlığında ne yazıyor abi?
Mutlu olmak için nasıl
Yapmalıyız değil, nasıl yaşamalıyız?
yaşamalıyız? Evet. Peki diyeceksiniz ki bu konu nereden aklınıza geldi? Arkadaşlar öncelikle gösterelim. Gösterelim.
İlgimizi çeken bir kitap.
Farabi'nin var mısın ki, yanlış okumayın, var mısın ki yok olmaktan korkuyorsun diye biliyorsunuz bir kitabı var.
Ben korkuyorsun.
Bilinen de bir kitap, ince bir kitap. Ben de yeni başladım ama daha girişinde bile verdiği mottolarla çok etkilendim. Kemal de bugün bize gelmişti. İşlerimiz vardı biliyorsunuz, ikinci kitabında e, yazımıyla uğraşıyor Zat Ali.
Yok, yeni başlıyorum tekrar şimdi.
<laughs> e, ikinci kitabın üçte ikisi bitmişti zaten.
Bıraktığım yerden devam edeceğim. Evet.
Ben de Kemal dedim ya bizim kitabı bitirdik. Bu arada bizim kitabın da reklamını yapalım. Bizim kitabımız başı mi değil mi? Şöyle gösterelim okumamış olanlar için.
Tekrar.
İsminizkaderinizdir. Bu da bizim ilk göz ağrımız. Bir yazar yamağı olarak değil mi?
Evet. Evet.
Ee, biz de başladık. Öncelikle bu kitabımızı alıp okursanız, eşinize dostunuza tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz. Ama tabii ki videonun konusu bu değil. Videonun konusu Farabi'nin var mısın ki yok olmaktan korkuyorsun. Burada biliyorsunuz Farabi bilmeyenler olabilir. Kim olduğunu tam olarak bilmeyenler olabilir.
Evet.
Farabi felsefede dünyanın ikinci öğretmeni kabul edilen bir İslam filozofudur. İslam felsefesi üzerine bu konuda büyük başarı elde etmiştir.
Evet.
Peki Farabi'nin aynı zamanda Kemal sana da sordum, sen de bildin hatta. E, hemen cevaplama. E, bir de müzik dalında da çok büyük bir hizmeti var. Türk sanat müziğinin olmazsa olmazı bir müzik aletinin de bir mucidi olduğunu biliyor musun?
Vallahi ben öğrendim, şok oldum.
Tahmin ettim, bildin ama ha.
Ya ben tam söylüyordum, bir tanesi aradan çıktı, dedi ki bu dedi, <laughs> ben de üzüldüm yani, hani ben söyleyecektim aslında, hatta ucuna bir iddia da koydu.
Evet.
Yani kaza, bilene dedi kokoreç dedi, şimdi yanlış çekmesin hani dedik yani yiyelim ama başkasına gitti.
Kokoreç. Diyetteyiz ama ne yapalım, yiyeceğiz, gömeceğiz artık. Peki neymiş Kemal müzik aleti?
Arkadaşlar çok enteresan ya. Kanun enstrümanının mucidi ya.
Ya, ya, ya.
Ki ben çok severim kanunu. İnanılmaz. Türk musikisinde özellikle tek geçerim yani.
Kanunsuz Türk sanat müziği olur mu? Evet, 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 evet. Arkadaşlar işte böyle. Şimdi bu kitapta bir şey çok dikkatimi çekti.
Evet.
Kitaptan aslında yaptığımız bu başlık oradan aldığımız bir alıntı. Mutlu olmak için nasıl yaşamalıyız? Biraz girelim bu konuya. Fazla da lafı eveleyip gevelemeyelim.
Yormayalım sizi.
Ee, uzun zamandır video çekmiyoruz. Hemen böyle bir kabak tadı vermeyelim. Peki Kemal, mutlu olmak için nasıl yaşamalıyız ile ilgili üzerine biraz konuştuk. Seninle videodan önce araştırdık. Peki biz mutlu olmayı neyle karıştırıyoruz Kemal?
Biz mutlu olmayı e, etkinliklerde de aslında bahsetmiştik de oradan da hatırladım ben bu arada. Biz maddi yani meta üzerine kurulmuş şeylerle mutlu olacağımızı hep düşündük.
Yani dış faktörler.
Yani nedir? İşte dış faktörler, işte bunun maddi kazanımlarla elde edilen işte araba, lüks araba, değil mi? Lüks ev.
Peki bunlar bize ne sağlıyor?
Ya geçici hazlar sağlıyor bunlar. Yani biz geçici bir haz hissediyoruz ama o arabayı aldığımızda ya da o evi aldığımızda ya da o futbol maçını izlediğimizde, ki biz biliyorsun iyi bir Fenerbahçeliyiz hamdolsun, ama o andaki o hazzı yakalıyoruz ama sonrası yok.
Yaşa işte bingo. Niye? Çünkü o hazdan sonra sonrası neye dönüyor Kemal?
İşte amaçsızlığa dönüyor. Yani artık amacı yok. Bitti.
Yani o zaman şöyle diyebilir miyiz? Yani dünyada amacı olmayan, inancı olmayan, değil mi?
Evet, aynen. Doğru.
Ee, kendi içinde küçük şeylerle mutlu olmayı beceremeyen, kendi içine dönemeyen, kaliteli yalnızlığı beceremeyen, e, elindekiyle yetinemeyen insanlar mutlu olabilir mi Kemal?
Kendi içine dönemeyen insan asla mutlu olamazlar. Tabii. Olamaz. Hatta senin Müptedi Mustafa YouTube kanalında bir tane videon vardı. Şimdi videonun ismini aklıma gelmiyor da.
Sonunu ekle izlerler, hatırlarsan.
Ee, onu, onu bulurum ben. Şey diyorsun orada, hatta çok hoşuma gitti. Hani asgari oranda faturanı ödeyebiliyor, ödeyebiliyor musun?
En büyük özgürlük, en büyük mutluluk.
Evin kirası ise kiranı ödeyebiliyor musun? Çocuğunun istediği az ya da çok bir çikolatasını, bir sütünü alabiliyor. Abi senden kralı yok bu zamanda ya.
Değil mi?
Bak yani bak arkadaşlar, şu an işsizliğin had safhada olduğu, ekonominin Covid'den dolayı ekonominin yıprandığı bir dönemde yani sen bunları yapıyorsan yani geminin kaptanısın ya.
Benden zengini yok. Covid'in vurduğu. Evet.
İşte en büyük mutluluk.
Bu arada tişört, valla bu arada tişörtler yakışmış ya.
Harbiden ya, vallahi çok da güzel olmuş ha.
Havamız değişti vallahi.
Vallahi kendimi hissettim vallahi.
Yani kendimizi.
Ha bu arada tişörtlerin mimarı Mustafa, hani her şeyi biz düşünmüyoruz yani, Mustafa da üretiyor.
<laughs> Yani abi ne yapayım ya. Ama şu var peki Kemal, e, buradan bizi izleyenlere yani e, toparlayacak ya da özetleyecek olursak ne tavsiye ediyoruz peki Kemal?
Ben söyleyeyim. Bir kere şu var. Uzun zamandır görmediğin, gidemediğin bir dostunu arayarak mutlu olabilirsin.
Hı.
Bak haz demiyorum.
Güzel.
Mutluluğu yaşayabilirsin.
Başka?
İhtiyaç sahibi birine az ya da çok bir yardımda bulunabilirsin. Ne bileyim ya, bir, bir küçük bir hediye alabilirsin. Yani mutlu olursun.
Başka?
Ondan sonra bir e, sağlık problemi yaşayan bir insanı arayıp ona geçmiş olsun dileklerini iletebilirsin. Bir e, ne bileyim ha bir görme engelli e, görme engelli olan bir vatandaşın elini tutup karşıdan karşıya geçebilir, geçirebilirsin.
Yolda karşıdan karşıya geçen bir yaşlı elindeki poşetlerine.
Ne bileyim ayağı tökezlemiş yere düşmüş bir insana elini uzatıp onu yerden kaldırabilirsin.
Bir de bir de bir amaca hizmet etmen gerekiyor değil mi Kemal?
Bunlar bile yeterli. Tabii tabii. Yani amaç olacak. Yani mesela mesela ha tam işte bak.
Mesela şu neydi Kemal? Mesela şu.
Ben sorayım sana.
Bu haz mı mutluluk mu?
Ha ben sana sorayım mesela haz mı mutluluk mu?
Ha sen sor. Abi mutluluk.
Niye?
Neden?
Heh.
Çünkü insanoğlunun hizmetine karı kararınca inandığım bir şey.
Bir ufak bir eser sunuyorsun.
Peki biz ölsek bile bu ölümsüz olmayacak mı?
Ya biz ölsek bile, hatta bizim soyumuzdan hiç kimse kalmasa bile Sabahattin Ali gibi bu kitap e, insanlara satmaktan ziyade hani faydalı olmaya belki devam edecek.
Değil mi? Bu kitap, bu kitap satılmaya devam edecek. Az ya da çok. Tabii biz varken e, alın da biz de kaymağını yiyelim değil mi?
<laughs> Ha şey diyor, bir çorba kaynasın.
<laughs> Yani kör öldü badem gözlü olmasın arkadaşlar yani.
Yani işte amacı olursa, amacın olursa, mesela biz şimdi ikinci kitaba heyecanlanıyoruz, üçüncü kitaba hatta heyecanlanıyoruz.
<laughs> Evet.
Niye? Çünkü bir amacımız artık var.
Peki ikinci kitap kişisel gelişim mi Kemal?
İkinci mi?
Ha.
Kişisel gelişimin roman tadında olan versiyonu.
Yani kişisel gelişimi biraz aç mesela. Nasıl bir roman?
Yani mesela bilgelik üzerine, bilge tavsiyeleri gibi.
Hı.
Yani mesela senin hayatında belki de senin hayatına yön verebilecek tavsiyeler içinde barındıran çok keyifli bir kitap olacak. İnşallah tabii burada üçüncü kitap, ya onu hiç şimdi ben buradan bir feedback vermeyeyim.
Peki üçüncü kitap? Ama onun bile taslağı belli biliyorsun değil mi?
Onun bile belli ama buradan şimdi ufacık bir şey veririz. Aksi bir şey olur. Sonra hani mahcup olmayalım.
Peki Kemal, bu Asya toplumlarında, bu ülkede, Türkiye'de ve buna benzer bu mentalitede yaşayan insanların e, mutlulukla hazı birbirine karıştırması dünyanın genel problemi, o ayrı.
Evet. Evet.
Peki bizim coğrafyamızda e, mutlu olamayışımızın sebebi ne sence? Neden bu ülke bu kadar antidepresan kullanıyor mesela?
E çünkü niye? E, çok fazla bir beklenti var. E, toplum zaten çok fazla üretmiyor. E, özenti var.
Özenti var.
Avrupa'ya, Amerika'ya çok büyük özenti var. Kendi önemli iş değerlerimizi kaybettik.
Evet.
Kendimiz olmaktan vazgeçtik. Yani hani tabii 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 kendi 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 mesela bir örnek vereyim ya, mesela videonun girişinde söyledim.
Yani ahlaki ve milli değerleri değil mi?
Ya adam Türk'üm demekten utanıyor ya bu ülkede.
Ya.
Hayırdır yani? Hani ben bunu anlam- anlayamıyorum. Bugün işte Amerika örneğini verdin. Adam Çin, Çin Çang Çung amca Amerikan vatandaşıyım diyor.
Yani Amerika her şeyi doğru mu yapıyor mesela, değil mi?
Yani Amerikan sonuçta bu ülkenin ya da bu dünya, ülkenin diyorum, bu dünyanın yani amirali olsa ne olur olmasa olur. Bana faydalı işler mi yapıyor?
Hani bu kadar evsizin yaşadığı bir dünyada ki Amerika birinci sırada.
Hayır. Ne?
Yani Amerika doğru bir ekonomiyle mi yönetiliyor?
Ha, sağlık sektörleri patladı.
Patladı. Covid'de patladı.
Çok mu çok mu mükemmel ülkeler?
Ya hatta ne yap?
Olmadılar, ortaya çıktı.
Peki ne yaptılar? Ya ölen ölür kalan sağlar bizimdir deyip evsizlerin ve yaşlıların ölmesine göz yumdular.
Ya şimdi de aş, aşıları da emin ol, yine o, o tip insanların üzerine deniyorlar.
Aşıyı kim buluyor?
E şimdi e, İngiltere çok önde gidiyor bildiğim kadarıyla, Oxford.
<laughs> Amerika.
Amerika çok önde gidiyor. Ruslar patladı bak. Dedi sen demiştin hatta.
Ha, ne oldu? Demiştim ben.
Ruslardan aşı çıkmaz ya.
Ha.
Yan etkileri olmuş. Onlardan.
Ruslardan Lada Samara çıkar.
Abi ben bir şey söyleyeyim bak, ben buna tweet attım.
<laughs>
Ruslardan aşı almak neye benzer biliyor musun Mustafa?
Evet.
Hamam böceğinin vıkır vıkır oynadığı pastane yaş pasta almaya benzer. Ya bu kadar net söylüyorum.
Abo. Savaşta söylenmez lan bu.
Yok kusura bakmasın abi, ben Ruslara güvenmem.
Peki, peki o zaman e, konuyu dağıtmayalım tabii. Aslında konumuz tabii Covid başlığı değil ama.
Ama bu da bir mutluluk sebebi.
Evet.
Gerçeği konuşmak da mutluluk sebebi.
Arkadaşlar, bir amaca hizmet etmek lazım.
Aynen.
Dünyada bir şeyler yapmak lazım.
Bir hedef, bir hayal.
Bir hayaliniz olması lazım. Bunları yaptığınız zaman küçük şeylere de mutlu olup aza kanaat ederek, sosyal ve mevcut imkanlarınıza razı olarak daha büyük bir hayata hayal kurarak ve bunun içinde çaba göstererek çok mutlu olabilirsiniz. Mesela şu an birçok başarılı insanların hayatlarını anlattık sahnede. Ee, sen de biliyorsun Kemal.
Evet.
Hangisi zorluk yaşamadan bu noktaya gelmiş ki?
Vallahi dizleri parçalanmadan, dirsekleri çürümeden.
Değil mi? Eller kanamadan.
E, ya bak bir şey, kitabı bizim ikidir bizim kitabı burada gösterdin. Ya arkadaşlar inan yazdığımız için söylemiyorum. O kitabı yazabilmek için günde beş saat çalıştık.
Ya.
Yani az bir değil, beş saat yani.
Yeri geldi faturayı ödeyemedik. Yeri geldi eve süt alamadık.
Yani yeri geldi sıkıntılar oldu.
Süt aldık, kahve alamadık.
Bir de tam bir de Covid patladı üstüne, iş güç bitti.
Covid patladı. İş güç bitti.
E, tamamen bütün musluklar kapandı.
Ya.
Buna rağmen vazgeçmedik. Bak düşün bir de o ikinci, birinci bitti, ikinciye başladık falan.
Yani aslında mesele şu.
Ama ama niye? Amaç olduğu için.
İşte bir amacımız vardı. Neydi amacımız? Biz inandığımız bir şey yazabiliriz. Yazdığımız şeyi insanları motive edebiliriz.
Bir eser bırakabiliriz ya küçük de olsa.
Ve burada bir, bir ülkede bir eser bırakabiliriz. Ve bunu da bence başardığımı düşünüyorum.
Hatta etkinliklerde de söylüyoruz.
Neden?
Ölümsüz olmak için neye ihtiyaç var Mustafa?
Bir eser bırakmaya ihtiyaç var.
Heh, bir şey yapman gerekiyor. Bir çeşme, bir köyüne bir çeşme mi yaptırdın? Bir yol mu, köprü mü yaptırdın? Bir hastane mi yaptırdın? Ne bileyim bir hastanenin ihtiyacı olan bir cihazı mı satın aldın?
Ya, ya Peygamber Efendimiz demiyor mu?
Tonlarca zenginlerimiz var. He.
Kıyamet kopacağını bilseniz ve elinizdeki fidanı dikin diye.
Fide al. Ha, bir köpeğe bir affedersin kedinin önüne bir lokma ekmek mi koydun?
Yani fideyi.
Ne yaptın?
Yani demek ki aynen.
İşte bunları yapmazsan mutlu olamıyorsun. Heh, özeti bu.
Bir de mücadele etmek lazım. Çok çalışmak lazım. Üretmek lazım.
Değil mi?
Çünkü mutlu olmak dediğiniz şey bir varış noktası değil. Yani buraya geldim, ha tamam ben çok mutluyum, öyle bir şey yok. Mutluluk bir yolculuk. Yani düşeceğiz, kalkacağız, yükseleceğiz. E, mutlu olacağımız haberler alacağız, mutsuz olacağız, ağlayacağız, güleceğiz.
Belki en yakınımızı kaybedeceğiz istemesek de.
Kaybedeceğiz. İşte her gün bir yakınımızı kaybediyoruz. Bir yanımız aa falanca ölmüş, vay Covid'den ölmüş, öbürü kalpten gitmiş. E, paramızı kaybediyoruz, itibarımızı kaybetmeyelim ya, saygınlığımızı yitirmeyelim.
Tabii. Tabii.
Yani omurgalı olalım yani. Hani e, dizimizin üstünde birilerine dizim üstüne çöküp yalvaracağımıza ölelim daha iyi. Ama en azından itibarımızı koruyalım arkadaşlar.
Bir de yarına çıkmaya garantisi olmayan bir hayatta korkmayalım arkadaşlar.
Yani kesinlikle.
Yani kesinlikle korkmayalım çünkü bırakın yarını bir dakika sonrasına garantimiz yok hayatta itibariyle.
Evet. Yani bir de korkunun da şeyde karıştı. Yani neye korkmalıyız, neye korkmamalıyız? Onu da bir gün videoda işleyelim aslında.
Evet.
Yani korkmayı da biz çok e, mahvettik yani. Korku dediğimiz şey gerçek korkular değil. Kaygılarla beraber farklı bir evrim geçirdi o da Covid gibi.
Evet.
Yani bu bizi mahvetti, dünyayı mahvetti ve mahvetmeye devam ediyor. Yapılan bir araştırmaya göre Covid ölenlerin çoğu kaygıdan ölüyor. Çünkü immün sistem düşüyor ve Covid onu yakalıyor.
Vallahi bir de benim bir şey söyleyeceğim ama tıbbi bir dayanağı yok. Pimpirikli adam çok çabuk e, ölür abi ya.
Ölür. Ölür. Hastalanır, ölür.
Yani mesela örnek veriyorum, adam araba alacak. <laughs> Daha araba almaya giderken pimpirikli davranıyor. Arabasında arıza çıkıyor sıfır arabada. Yani bunları yaşadık yani, gördük.
Ya aynen öyle.
O yüzden bu kadar yani takılmaya da o kadar üstte durup da mutsuz olmaya da gerek yok.
Aynen öyle.
Hayat sonuçta bir şey söyleyeyim mi? Mucizelerle dolu, e, sürprizler dediğim gibi acılarla dolu bir hayattan bahsediyoruz.
Öyle öyle.
Gerek yok ya. Bugün varız, yarın yokuz. Ama önemli olan nedir? Arkada bir şey bırakabilmektir.
Evet.
Yani hani diyor ya, hani bir hoş bir seda bırakmak dünya için.
Aynen.
Dünyaya hoş bir seda bırakmak.
Hatta şunu da söyleyeyim de videoyu toparlayalım.
Aynen.
Yani demişler şaire, e, sen böyle güzel şiirleri hani nasıl e, çıkartıyorsun ortaya? Çünkü acı çekiyorum demiş yani.
E tabii.
Yani bugün konforu yerinde tuzu kuru olan bir adam bir şey kazanmaz.
Acı yenmeden tatlı yenmez Mustafa, Mustafa.
Tabii. Aynen öyle. Aynen öyle. Yani acılar bizi güçlendirir.
Ya. Olgunlaştırıyor.
Yani hani Abraham Lincoln dediği gibi öldürmeyen şey beni güçlendirir.
Güçlendirir.
O yüzden de e, güçlü görünmeye çalışmayın. Güçlü olun.
Evet.
Güçlü olmadığınız zaman da güçlü olmadığınızda insanlar bilsinler.
Evet.
Yani bu sosyal mecra zaten bizi mahvetti.
Evet.
Ben falanca yerde yemek yerken, ben falanca yerde gezerken, şunu giyerken.
Ya da şu marka kıyafeti almışken.
Tamam. Yani o kadrajı indirdiğinde bir gerçek hayatını görmek isterim. Gerçekten o kadar güçlü, o kadar iyi misin?
Ya da o kadar ya da o kadar mutlu musun?
Hoca o kadar tuzun kuru mu?
Evet.
O yüzden de güçlü görünmeyi bırakmak lazım. Çünkü bu bizi hasta ediyor arkadaşlar.
Evet.
Paran yoksa yoktur. Hastaysan hastasındır.
Evet.
Covid'sen Covid'sindir. Yani neyse ne.
Ya bir de her gün mutlu olmaya, görünmeye de bir gerek yok. Sen insansın yani, üzüntü duyabilirsin, acı çekebilirsin. Doğru mu? Ağlaya, ya ağlayabilirsin yani.
Her şey insan için.
Hani bu insan için olan bir durum yani sonuçta.
Aynen. Yani o yüzden siz siz olun. Küçük şeylerle mutlu olmayı hayatınızın merkezine koyun. Aza kanaat edin. Aza kanaat edin ki çoğu bulun.
Hayattan keyif almaya bakın.
Ee, haz, haz duyduğunuz şeylerle mutluluk karıştırmayın.
Tabii.
Çünkü hazlar gelip geçicidir, mutluluk ebedidir. Ee, insan hayatta öncelikle kendini severek mutlu olur.
Tabii.
Eğer siz kendinizi sevmiyorsanız başkalarını sevemezsiniz.
Evet.
Başkalarının sizi sevmesini bekleyemezsiniz.
Çok doğru.
Kendisiyle kavgalı, kendisiyle kavga eden, kendisiyle e, problem yaşayan, kendisini sevmeyen bir insan asla pozitif olamaz.
Evet.
Evet, sözü uzattık.
Uzattık.
Ee, bir videonun daha sonuna geldik sevgili dostlarımız.
Bir sahnenin daha sonuna diyeceğim ama sahneye çıkamadım için yani sahneyi de unuttuk yani.
Evet, çok özledik. Ama olacak, o da olacak inşallah.
Vallahi.
Ee, dediğim gibi son olarak bak bir daha söyleyeyim ha. Alın şu kitabı da bir okuyun. Bir istifade edin. Güzel olur yani.
Vallahi güzel yorumlar geliyor kitapla ilgili.
Yani vallahi bak üç yüz sayfa bir buçuk günde okunuyor.
Biz de mutlu oluyoruz.
Emin olun. Çok güzel bir kitap. Ee, bu videoların devamını gelmek istiyorsanız, devamını görmek istiyorsanız Motivasyon İkizleri YouTube kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı ve izlediğiniz bu videoyu ha, paylaşım yapmayı unutmayın.
Güzel yorumlar da bekliyoruz.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Yapıcı eleştiriler olursa her zaman açığız. Bir, sizlere emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyoruz. Yeni bir videoda değil mi?
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Sağ olun.